Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyorum ve Roblox'ta okuldan kaçış oyunu oynuyoruz. Öğretmenimiz birinci gün vahahaha diyor. Neden öyle diyorsun? Birinci günde olsa, ikinci günde olsa, 1 milyonuncu gün olsa. Her zaman bizi dövebilir. Tamam. Şimdi diyor ki this teacher is crazy, let's escape. Öğretmen çıldırdı. Hemen buradan kaçmalıyız diyor galiba. Evet, kaçıyoruz. Ve kalemler var. Kalemlerin üstünden atlayacağız. Önlerinde ben. Evet. Gidiyorum. Evet, geldim. Burada ne diyor? They slow fix this people. Pis pis. Bir şey diyor. Hiç bilmiyorum ne dediğini. Su basmış. Ve kalem var. Ben buradan öldüm. Diyor. Tamam. Kaçıyorum. Hemen kaçacağım. Mor, kırmızı ve beton. <laughs> Mor, kırmızı ve beton. Geldik. Şimdi burada sular basmış yine buraları. Gittikçe azalıyor galiba. Burayı da geçtik. Kolay bir şekilde. <laughs> Şekilde. Buradan geçeceğiz. Galiba. Evet, buradan geçtik. Şimdi cetvel ve buralar boya basmış. Bizde resim dersi yok ama burada boya basmış. <laughs> Havada yürüyorum. Ve karakterim erkek. Neden? Çünkü erkek olarak kaydedildi. Acaba ben ne yapıyorum ben? Tamam, buradan gireceğiz. Çünkü her zaman Roblox'larda bir kapı falan yoksa buradan girilir. Bazen. Hop. Tamam, şimdi doğru olanı seçmeliyiz. Ben bunu istiyorum. Oo, doğru. Orta diyorum. Evet, doğru, nasıl bildim ya? Roblox hangi yılda olmuştur diyor. 2005 diyeceğim. Doğru. Roblox'u kim yapmıştır diyor. Tamam. Evet. Bu ne diyor? Hangi oyun yani? Tycoon mu, Obby mi diyor? Tabii ki Obby. Evet. Hepsini yaptık. Ve geçiyoruz. Çok garip bir şekilde geçtim. Bu ne ya? Kare kare halı gibi şeyler var burada. Tamam, buradan geçeceğiz. Bunlar da arkadaşlar checkpoint biliyor olabilirsiniz. Tamam, burada bilim yeri matematik falan var. Burada bunu diyorum. Evet. Bugün şansım iyi gidiyor.
Tamam, orta diyeceğim. Evet. Çünkü ikisi oldu. Şimdi orta olmalı. Değil mi? Tamam, buradan mı geçeceğiz? Hayır, buradan geçeceğiz. Hemen gördüm orayı. Kızlar tuvaletine gel. Oo, geçiyoruz. Hayır, buraya neden geliyoruz? Olamaz. Dur, buradan geçebilirim. Ey, iğrenç. Neden hızlanmadı? Normalde hızlanıyordu, bug'a girdi. <laughs> Çok rahat bir şekilde geçtik. Hızlansaydı çok zor geçecektik ama geçtik. Şimdi erkekler tuvaletine geldik. Ellerimizi yıkayalım. Koronadan dolayı. Yani her zaman yıkamalıyız da koronadan dolayı daha çok yıkayacağız. Yıka, yıkamıyor. Tamam, buradan geçtik, çıktık. Şimdi buradan geçeceğiz. Büyük ihtimalle. Buradan diyorum. Labirent var ya. Labirentlerde hiç iyi değilim. Ama inşallah bulabilirim. Şu an hep soldan gidiyorum. Ama solda doğru değilmiş. Tam sağdan gidelim. Ya nereye gideceğim hiç bilmiyorum. Evet, geçtim. Burası yemekhane olmalı, kantin. Çünkü bizde kantin var, yemekhane yok. Çünkü daha 4. sınıfa gidiyorum. Burada karakterimi böyle yaptım. Habire bir şeyler alıp duruyorum. Roblox'ta zaten Robux'um yok ama bedava şeyleri alıyorum yani. Yine kalemlerin üstünden geçeceğiz. Kim ölmüş? Deri ne? Adı ne ya onun? Neyse, ikimiz de aynı yerdeyiz ve ben onu geçtim. Tamam, buradan geçeceğiz. Okul otobüsüne geçeceğiz. Girdik. Ne oldu? Hangi ev bizim acaba? Burası bizim. Burası değil. Bizim, bizim değil. Aa, bitirmişiz. Oyunu bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Hayır. Tamam, burada başarımızı alalım. Yani ödül de almalı yani. Tamam. Kırmızıyı deneyeceğim. Checkpoint'i saklayacağım. Yeşil. Saklayayım ki alamasınlar. Aldı mı? Aldı. İçinden geçti. Mavi.
İki tane <laughs> mavi oldu. Yanlışlıkla değildi. Bir de sarıyı deneyelim. Evet, hangi ev bizim acaba? Şuna giremiyorum. Tabii bizim ev var mı acaba? Bu da olabilir. Yok, girilmiyor. Evler o kadar küçük ki. Baksanıza. Evlerin çatısına çıkabildim. Vay canına. Evet. Hobimizi bitirdik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve böyle bir şey çıktı. Bye bye. Bye bye. Bye bye.